Merhaba çocuklar. Göktürk bugün tamir ustası oldu. Hadi bakalım şu masayı bir tamir et. Gözlüğünü de, aa gözlüğü de düştü Göktürk ustanın. Hadi bakalım. Göktürk usta şey yapsın. Testeren nerede? Hadi kesiyordun ya biraz önce. Evet, kes bakalım masayı.
Nasıl takacağım?
Gözlüğünü takamadın mı? Ver bakalım. Ver bakalım Göktürk'cüğüm. Böyle ama bu sana biraz büyük usta. Kafanda kalsın, tamam mı? Heh. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Getir çekiçle çak hadi masaya. Hadi anneciğim. Tamam usta, gözlüğünü takmana gerek yok. Tamam. Hı, taktın işte bak. Heh. Hadi çekiçle çak bakalım. Hani çekicin nerede bir göster. Göktürk'ün bakalım neyi var. Aa, çekici buradaymış. Hadi al bakalım çekiçle bir çak bakalım. Çekiçle masaya bir vur. Vur masaya. Aa evet, şimdi kesmen gerekiyor. Hangisiyle keseceksin? Burada iki tane var usta. Al bakalım. Al bunu bakalım, bir kes masayı. Nasıl kesiyorsun bakalım. Oo, Göktürk ustaya bak. Ne güzel kesti. Şununla da bir sıkıştır bakalım. Bununla da vidayı bir şöyle bir sağlamlaştır, sıkıştır al. Hadi bakalım. Şu kenarını bir düzelt onun.
Gözüm kırmızı.
Tamam, kenara koy usta gözlüğünü. Kenara koy. Hmm, bakalım daha ne aletleri var. Aa, matkabı da var çocuklar Göktürk'ün. Vız diye değil mi? Matkapta şurayı yapalım. Zırt. Tamam. Biraz da keselim.
Usta değilsin.
Bak kestim.
Sen usta değilsin yoksa bunu kırarım ben.
Hii, kim usta peki?
Ben.
O zaman usta işini yap. İşini yapmıyorsun ama. Hadi usta işini yap. Hadi bakalım işini yap. Ay çok sen niye bu kadar sinirlisin? Usta çok sinirli, bu ustaya da her iş söylenmiyor ya. Oo, Göktürk kesiyor. Oo evet, şimdi hadi ne yapacaksın? Matkapla yapıyor şu anda. Zzz. Şimdi onunla bir sağlamlaştırıyor, takıyor. Of. Tamam oldu. Şimdi çekiçle de vuralım bakalım. Çekiçle de çak hadi. O ne ya?
Çekicin o değil ki ama senin. Senin çekicin şu turuncu. Orada turuncu bir çekiç var ya anneciğim bak. Bak senin çekicin bu. Gördün mü oğlum? Bilmiyorum o alet ne oluyor acaba? Bakalım. Aa bu ne ya? Bu da çok güzelmiş.
Buna biz yatıyoruz.
Aa, bununla da böyle bir şeyleri sağlamlaştırıyoruz.
Buna biz yatamıyoruz.
Evet anneciğim.
Şöyle bunlar yatıyor.
Evet arkadaşlar bizim işimiz çok uzun. Göktürk böyle tamire devam edecek. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.